Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şoktaki ilginç yiyecekleri şey yapacağım. Bunlar aldıklarım şeyler şokta ve ay şok diyorum ya. A101'de ve haftada BİM'de olmayan şeyler. Bugün onlara bakacağım. İlk başta çikolatalardan başlamak istiyorum. Şöyle 3 tane çikolata var. İlk başta şu arkadaşlar, karamel. Normalde A101'de ve BİM'de Hindistan cevizli var. Bunlar yerine hindivas diyorum ya. Allah konuşmayı unuttum ya. <laughs> Hindistan cevizli olanı var. İlk başta bunu deneyeceğim. Şöyle bir açalım hemen ağzını. Bu arada videoya geçmeden kanala abone olup ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoları da izleyebilirsiniz ya da önceki videolarımı izleyebilirsiniz kanalıma giderek. Bu Gogo Star'la aynı. Normal bizim bakkalda satılan Gogo Star'lardan oluyor. Yumuşak yani, pek şey yok. Hatta bayağı aynı. İçi bile aynı yani. Buna puanım yok. Hatta neyse, bekle şu ayarlayayım. Heh. Hindistan normal şeyi Gogo Star'la aynı. Bu hatta 1,5 TL. Gogo Star 1 lira. Gogo Star alın daha iyi. Sıradaki çikolata Rafadan Tayfun çikolatasıymış. Bu 3,5 lira bu arada. Şu kadar bir şey 3,5 TL. Hemen bunu da bakalım. Böyle yumuşak bir şeye benziyor ya. İnşallah bu yenilebilirmiş. Yenilebilen bir şeydir ya. Boşuna almış olmayayım. Değil mi? Evet. Bu ne lan? Aşiretman koku direkt geldi anasını satayım. Siyah yine bir şey. İçindekiler herhalde küçük. Fındık mı ne lan bu? Ya fındık da olma şansı yok. Çok küçük. Iiii. Bok gibi lan. Bir de 3,5 lira. Şu. Allah aşkına buna para vermeyin. Tadı bok gibi. Bir de çiğnemedim bile. O kadar kötü yani. Lan damağımda kaldı lan tadı. Bu ne amına? Bok gibi tadı var. Sıradaki arkadaşlar şöyle bir tane püsküvü. Püsküvü diyorum ya. Çikolata. Carmen fındıklı sütlü çikolata diyor. Çok değişik bir çikolata. Ortalarında hep boşluk var. Yani resimde öyle gözüküyor. Bir açak hemen. Şöyle. Aynen doğru. Ortada bir şey var. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bu hemen kırıldı lan.
Bunun içinde ne var lan? Şöyle birazcık bir daha kırayım. Oğlum bundan tuz döküyor lan. Bu ne lan? Şöyle bir şey. Ne oğlum? Hep döküldü lan. 3 tane çikolata var. Üçü de bok gibi abi ya. Tek de şu güzel. Bunda da şeyle aynı. Dostlarla aynı. Hele şu. Bu ne sikim çikolata abi. Bunu yiyen var mıdır lan? Bunu yiyen varsa Allah midesine öyle bir şey ki. Sırada şöyle bir kek var. Bu da BİM'lerde, A101'de falan bulunmuyor. Oğlum bu direkt dağıldı lan. Şöyle göstereyim. Oo, güzel ya. Yani az bir şey ama güzel, güzele benziyor. Dışı karamel, içi siyah. Bence bu güzel. Oha. İçi bir daha beyaz. Bak bir kat karamel var. Burada kalmış. Bir kat karamel, içi siyah. Sonra içi birazcık daha şey karamel var yine içinde. Artık neyse karamel mi ne artık adı neyse. Bu güzel. Bu arada puanları en son vereceğim. Şuradan bir kola koyayım abi tabii. Midem bulandı. Her şeyi yiyoruz. Deneme tahtası gibi anasını satayım. Bir gün öleceğiz ama ne zaman ben de bilmiyorum. Her boku yiyorum. Deneme tahtası gibiyiz. Sırada hadi bunu yapalım. Kağıt helva. Bu A101'de BİM'de görmemiştim bunu. Şokta gördüm, alasım geldi. Hiç yememiştim bu arada bunu. Bir kere bile yemedim bunu. O yüzden filmlerde falan görüyordum. Evet arkadaşlar, bunda kalmıştı kağıt helva. Bunu ciddi anlamda hiç yemedim bu arada. Videoyu durdurduğum zaman espri yapasım geliyor da videoyu durdurmadığım zaman espri yapasım gelmiyor. Millet beni denemeli sanmasın ama yani ben normal bir insanım arkadaşlar. Ama amına koyayım niye açılmıyor şimdi? Bu niye açılmıyor?
Öf oğlum bu ne lan? Şimdi bu ne oğlum? İçinde ne var la bunun? Çok sade bir şey. Oğlum bu şey kokuyor lan. Şerefsizim buldum he. Şerefsizim buldum. Ne kokuyor lan bu? Ben de bir şey ekiyorlar ya. Bulmadım lan, şaka yaptım. İçinde Nutella var. Sucuk var. Salam var. Her bok var. Bu ne oğlum? Sade yine bir şey oğlum bu. Tatlı değil. Sevmedim. Bakın. Şuradaki var çok güzel ha. Ama hiç yemedim. Tahminlerime göre. Dışları güzel gözüküyor. Tadı güzelmiş he. Şaka maka bir ara. Şakamızı yaptık, güldük, eğlendik ama bu ayrı güzel. Vay. Aralarında en güzeli bu şu an. Ama bu yedikten sonra değişebilir. Çünkü bu daha da yemedim. Yemem lazım. Ve şu. Bu en kötüsü. At gitsin bunu. Bir daha bunu alanı da silsinler, almayanı da. Neyse bu kadar yeter, bu güzelmiş ama. Hiç yemedim ben. Şimdi Yiğit burada olsa var ya bunu Yiğit'e yedirirdim ha. <laughs> Burada da Taşkale, Taşkale diyorum ya. Taşkale pofuduk lokum diyor. Kakao kaplamalı çilek ve vanilya aromalı diyor. Şöyle bir şey arkadaşlar. Görüyor musun? Taşkale de burada yazıyor. İnşallah göründüğü gibidir. Direkt ağzımıza atar. Tövbe tövbe. Bak bu da açılmıyor. Neyse açıldı. Yanlış açmışız ama. Bunun ağzı niye açılmadı oğlum? Oradan açtı şerefsiz herif. Abi hiç göründüğü gibi değil ya. Allah aşkına. Ha bu ne? Şu ne? Vallahi insan kandırıyorlar ya. Böyle bir şey. Ama göründüğü gibi değil. <laughs> Bak bir şu kabak fotoğrafına bak. Bir de buna bak. Burada daha çok büyük. Ama içinde çok var. Böyle göstereyim. Bayağı var. Doldurmuşlar. Ama kötü kokuyor. Ama tadı güzel.
Oğlum midem bulandı. Her boku yedim ya. Şu an var ya midem çok kötü. Leş şu an midem. Bak. Videonun başında da söyledim ya. Bir gün öleceğiz ama ne zaman? Ölmeye yakınız yani. Bu ne amına koyayım? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Bok gibi şey amına koyayım. Bir gün bizi öleceğiz lan. Bu ne bu? Sokarım mesela. Vallahi en güzeli bu ya. Kağıt helva. En güzeli bu diyor ama bu bile değil lan en güzeli. En güzeli kağıt helva. Yiğit gel lan buraya, sana bunu yedireceğim. Alacağım yiyeceğim bunları her bir defa. Neyse arkadaşlar, videomuz böyle değil. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Artık şu bizi 23 aboneden kurtar ya. Amanasını satayım. En son kim abone olduysa cenabet geldi herhalde ya. Ulan abone atma ulan kaç gündür. Vallahi en son cenabet geldi. İzlenme düştü. Aboneler 23'te kaldı. En son ki şerefsiz cenabet geldi herhalde. Neyse görüşürüz. Bay bay.